Behlül bir gün Harun Reşid'den bir vazife istedi. Harun Reşid de ona çarşı pazar ağalığını yani denetimini verdi. Behlül hemen işe koyuldu. İlk olarak bir fırına gitti. Birkaç ekmek tarttı. Hepsi normal gramajından noksan geldi. Dönüp fırıncıya sordu. Hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun? Çoluk çocuğunla ağzının tadı var mı? Adam her soruya olumsuz cevap verdi. Memnun olduğu bir şey yoktu. Behlül bir şey demeden ayrıldı ve başka bir fırına geçti. Orada da birkaç ekmek tarttı ve gördü ki bütün ekmekler gramajından fazla geliyor, eksik gelmiyor. Aynı soruları bu fırının sahibine de sordu ve her soruya olumlu cevap aldı. Bundan sonra başka bir yere uğramadan doğru Harun Reşid'in huzuruna çıktı ve yeni bir vazife istedi. Harun Reşid, "Behlül daha demin vazife verdik sana, ne çabuk bıktın" dedi. Behlül açıkladı. Efendimiz, çarşı pazarın ağası varmış. Benden önce ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış. Bana göre herkes hesabını ödemiş. Bana ihtiyaç kalmamış.